Her öğrenci aynı değildir ve herkesin öğrenme hızı, ihtiyaçları, müzik zevki de farklıdır. Kimi klasik keman eğitimiyle temelden ilerlemek ister. Kimi ise yıllardır içinde kalan o tek eseri çalmak için özel bir destek arar. Ama amaç ne olursa olsun, eğer hızlı ve net sonuç istiyorsanız birebir özel ders en etkili yoldur. Keman Akademi olarak biz grup derslerinin sınırlı alanından çok daha fazlasını sunuyoruz. Burada tüm program sadece sizin için tasarlanıyor. Gününüz, temponuz, seviyeniz, hedefiniz ne olursa olsun size özel bir eğitim planı çıkartılıyor. Ve bu plan laf olsun diye değil, ölçülebilir teknik gelişim üzerine kurulu. Eğitmeniniz sizi bir grup içinde bekleyen değil, birebir takip eden bir yol arkadaşı. Duruşunuzu düzeltir, çalışmanıza eşlik eder, ilerlemenizi not eder, eksiklerinizi anında çözer. Bu, YouTube videolarıyla ilerlemekten çok daha fazlası. Bu, gerçek bir sanat disipliniyle şekillenen bir süreçtir. Keman Akademi'de ders veren eğitmenlerimiz yalnızca öğretici değil, aynı zamanda sahne deneyimi olan, profesyonel solo performanslara imza atmış gerçek birer müzisyen. Sertifikaları, konser geçmişleri, uzmanlık alanlarıyla sizin yolculuğunuzun rotasını en kısa sürede en doğru şekilde çizerler. İster birinci seviyede olun, ister yıllardır kemanı elinize almamış olun. Burada size nereden başlamalı değil, nasıl en iyi ilerlenir sorusu sorulur. Sonuç almak mı istiyorsunuz? O zaman dikkat dağıtan kalabalıklardan değil, sizi merkezine alan bir sistemden destek almalısınız. Esnek ders saatleri, birebir ilgi, hedef odaklı ilerleme. Tüm bunlar premium değil, doğru eğitimin gereği. Kemanı gerçekten hayatınıza katmak istiyorsanız sizi Keman Akademi'ye bekliyoruz. Karar sizin. Biz hazırız.